Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Osmanlı Devleti Kültür Medeniyeti 5. test kitabımızın ise 17 numaralı testiyle beraberiz. Haydi bakalım soruları hep birlikte çözelim. Birinci sorumuzda bizlere demiş ki arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangileri ticaretin geliştirilmesine yönelik çalışmalar içerisinde yer alır? Yani ticari bir şey ifade ediyor demiş. Mekkari taifesi arkadaşlar kargo şirketi gibi düşünebilirsiniz bunu. Malların taşınmasını sağlıyor. Tabii ki ticari mallardan bahsedebiliriz. O yüzden ticaretle ilişkilidir. Ticaretin geliştirilmesine yöneliktir. Menzil teşkilatı. Menzil teşkilatı bir ulak menzili, bir de arkadaşlar sefer menzili olarak iki kısma ayrılır aslında. Şimdi ulak menzili dediğimiz şey ve sefer menzili dediğimiz şey nedir? Sefer menzili şudur. Mesela Osmanlı Devleti bir sefere gidiyor. Örnek veriyorum, Bağdat seferine gidiyor. Buradan işte on binlerce, yüz binlerce asker yola çıkıyor ama arkadaşlar bunlar her gün iki öğün en kötü yiyip içiyorlar. Yani sadece asker kılıcını kuşanıp da o bölgeye gitmiyor. Gidemez zaten bu şekilde. Onların her gün konaklaması için alanların kurulması, çadırların, işte efendim mutfakların, kazanların kurulması ve bundan da ziyade arkadaşlar o gidecek oldukları coğrafyalarda ne kadar süre kalacaklarını bilmiyorlar. Sonuçta savaşa gidiyorlar ve bu noktada onlara o bölgede lojistik destek lazım. Yani onlara işte bakliyat lazım, işte efendim hububat lazım, bunun gibi yiyecek malzemeler lazım. İşte sefer menzilleri Osmanlı Devleti sefere çıktığı zaman çeşitli bölgelerde ordunun konaklayacağı yerlerdeki organizasyonu yapanlara verilen isimdir. Bu tarz menziller kurarlar. Ama ulak menzili nedir hocam? Ulak merkezi otoritenin taşrada sağlanabilmesi için, ulak zaten haberci demektir. Merkezden gidecek olan haberlerin taşraya iletilmesini sağlayan teşkilattır. Ve bir ulak düşünün, İstanbul'dan yola çıktı Bağdat'a kadar hiç durmaksızın gidebilir mi? Gidemez. At da bir canlıdır sonuçta. İşte o belirli menzillerde at değiştirir. Belirli bir menzile ulaştıktan sonra başka bir ulağa görevi devreder. Başka bir ulak görevi götürür. Hocam bunların ticarette ne alakası var diyeceksin. İşte bu ulak menzili olarak yapılmış olan yapılarda arkadaşlar aynı zamanda ticari malların da alışverişiyle ilgili faaliyette bulunmuştur. Yani burada ekonomik bir vasıf da kısmen de olsa görülmektedir. Ama sefer menzili ve ulak menzilinin ne olduğunu burada bilmen gerekiyor. Kervansaraylar zaten arkadaşlar Türk İslam devletlerinden beri biz ne diyoruz kervansarayları? Ticaretin yapılmış olduğu tüccarların konaklama merkezleri olarak bahsetmiştik. Yani doğrudan ekonomik olarak kabul edebiliriz. Yani sorumuzun cevabı üçünü de ekonomik faaliyetler arasında gösterebiliriz arkadaşlar. Anlaştık mı? Buyurun. İkinci sorumda demiş ki aşağıdakilerden hangisi Lonca Teşkilatı'nın görevleri arasında yer almaz? Lonca Teşkilatı Osmanlı Devleti'ndeki esnaf teşkilatı, başlarında bulunanlara şeyh ya da pir ad verilir arkadaşlar. Devlet ile esnaf arasındaki ilişkiyi düzenleyen kişilere ketüda ismi veriliyor. Güvenliklerini sağlayanlara yiğitbaşı ismi verilmiştir arkadaşlar.
Malların kalite kontrolünü yapan ve aynı zamanda lonca teşkilatına hangi çıraklıktan yetişip usta olmuş kişilerin, artık kendi dükkanlarını açmış esnaf olmuş kişilerin alınıp alınmayacağını belirleyen kişi de ehli hibre olmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla hatip dediğimiz kişi konuşmacı anlamına gelir. Bu noktada arkadaşlar hatip lonca teşkilatı içerisindeki görevler arasında yer almaz. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumda ise arkadaşlar yine olayları birbirleriyle ilişkilendirme sorusu gelmiş. Bir bakalım, yukarıda verilen gelişmelerin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Öncelikle hepsini bir tek tek okuyalım. Şehirlerde işsizliğin artması, tımar sisteminin bozulması, iç göçlerin yoğunlaşması. Arkadaşlar bunları böyle bir bütün içerisinde düşündüğümüz zaman Osmanlı Devleti'nde ne dedik arkadaşlar? Mesela Rumeli'nde veya Anadolu'da ne yapılıyordu? Dirlik sistemi uygulanıyordu. Dirlik sisteminin de en yoğun olanı tımardı. Tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte arkadaşlar ne olacaktır? Osmanlı topraklarında büyük kentlere göçler artacaktır. Ve göçlerin artmasıyla birlikte kentlerde nüfus artacak ve işsizlik oranı da buna dayalı olarak artacaktır kıymetli arkadaşlarım. Yani baktığımız zaman önce tımar sistemi arkadaşlar bozulacak. Doğru mu? Daha sonrasında tımar sistemi bozulduğu için o insanlar ne yapacaklar? Göçecekler. İç göçler artacak ve buna dayalı olarak da ne olacaktır? Şehirlerde işsizlik artacaktır. Yani 2, 3, 1 yanıtı hangisinde bakıyorum? Ceyhan seçeneğinde sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır arkadaşlar, mantığını çalıştırdığın zaman. Evet, geldim dördüncü soruya. Yukarıda verilen Osmanlı sultanlarından hangilerinin döneminde veraset sisteminde değişikliğe gidilmiştir diyor. Veraset sisteminde arkadaşlar 3 kez değişiklik yapıldı. Birincisi 1. Murat döneminde yapıldı. Ne? Ülke hanedanının ortak malları anlayışından ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışına geçildi. Daha sonra 2. Mehmet döneminde yani Fatih döneminde yapıldı. Ülke padişahın malıdır anlayışına geçildi ve kardeş katli getirildi. Daha sonra ise 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemine geçildi. 3 tane değişiklik de bunlardan ibaretti. Seçenekler içerisinde bakıyorum. 2. Mehmet'i görebiliyorum ama diğerlerinde yanıltma olmuş. 1. Murat yerine 2. Murat yazmışlar. Olmaz. 1. Ahmet yerine 2. Ahmet yazılmış. Olmaz. Dolayısıyla hangilerinde değişikliğe gidilmiştir dediğine göre sorumun cevabı yalnız 1 olacaktır. Dördüncü sorumuz da arkadaşlarım. Evet, sorumuz bu şekildedir. Geliyorum 5. soruma. 5. sorumda arkadaşlar diyor ki Osmanlı Devleti'nde Müslüman bekar erkeklerden alınan vergi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar vergiler kısmında Osmanlı Devleti'nde bunu biz işliyoruz arkadaşlar. Resmi mücerret dediğimiz vergidir. Baba evinde yaşayan prensesler diye hatta konu anlatım videolarında anlatmıştık. Baba evinde yaşayan bizim gibi arkadaşlar bekar erkeklerden alınan mücerret vergisidir. Aslında yakın tarihimizde de hükümet tarafından bir gündeme getirildi, bir kamuoyu nabzı yoklandı <laughs> diyebiliriz bu konuda. Hocam peki derbent vergisi neyi? Derbent resmi vergisi yol, köprü ve geçitlerden alınan vergidir. Yine resmi ispenç, pençeden geliyor arkadaşlar. Resmi ispenç aslında gayrimüslimlerden alınan baş vergisi gibidir ama bazı kaynaklarda arazi vergisi şeklinde de adlandırılmaktadır.
Yine haraç dediğimiz defalarca konuştuk, gayrimüslimlerden alınan vergi çeşidiydi. Anam arkadaşlar küçükbaş hayvanlardan alınan vergi çeşidiydi. Cevabımız C olacaktır 5. sorumuzda. 6. soruya geldiğimizde iltizam sistemini anlatırken bunları sürekli aslında garp ocakları, garp ocakları olarak söylüyorum ama hangileri garp ocakları? O aşağıda salyaneli eyaletlerden hangilerine aynı zamanda garp ocakları denilmiştir? Salyaneli eyaletler, evet, iltizam sisteminin uygulanmış olduğu eyaletler arkadaşlar. Bunlardan TCF, Trablusgarp, Tunus, Cezayir gibi bölgeler arkadaşlar garp ocakları denilmiştir. Çünkü ben genelde haritayı temsili çiziyorum şöyle ama Afrika kıtasına baktığımız zaman devletin merkezini biz İstanbul olarak görürsek arkadaşlar, pardon. Devletin merkezini İstanbul olarak görürsek arkadaşlar aslında böyle meridyen çizdiğimiz zaman devletin ne tarafında yer alıyor bu topraklar? Batı kısmında yer alıyor. O yüzden ne olmuştur? Garp ocakları olarak adlandırılmıştır. Trablusgarp, Tunus ve Cezayir toprakları. Mesela Mısır'ı almamışız. Mesela Bağdat var burada. Bağdat şurada yer aldığı için Garp ocağı diyemeyiz. Yemen. Yemen arkadaşlar şöyle Arap Yarımadası'nın güneyinde yer aldığı için gördüğünüz üzere çizgisel olarak baktığında batı olmaz. Yine bu seçenekte de Yemen var. Yine bu seçenekte de Bağdat var arkadaşlar. Bunlar batı ocakları arasında yer almaz. Evet, cevabımız Adana'dır. 7. soruya geldiğimde ise diyor ki İstanbul'un en üst yöneticisidir diyor. Aslında benim aklıma hemen biri geldi. Serdar-ı Ekrem unvanıyla sefere çıkıp orduyu komuta edebilir diyor. Özellikle 2. Selim dönemi itibariyle padişahların ordu başında sefere çıkma geleneklerinin sonlanmasıyla birlikte kimler gidecektir? Sadrazamlar yani vezir-i azamlar gideceklerdir. Cevabımız dolayısıyla Adana seçeneği olacaktır. Serdar-ı Ekrem unvanıyla ordunun başında sefere çıkan kişilere verilen isimdir. Buyurunuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Reisül Küttab'a bağlı kalem görevlileri arasında yer almaz diyor. Kime bağlı? Reisül Küttab'a bağlı. Rüus, Amedi, Beylikçi, tahvil kalemleri. Şimdi hocam bunları görmemiş olabilirsin. Bunların detayıyla ilgili sana soru sormaz. Sen şimdi bunları hiç görmesen bile aslında detayıyla ilgili sormaz diyorum. Seçenekler içerisinde bunlar yer alır, sıkıntı yok ama bunlar nedir ne değildir diye soru sormaz. Zaten sen temelde bunların başında bulunan kişilerin görevlerini biliyorsun. Reisül Küttab dediğimiz kişi zaten nişancıya bağlıydı. Nasıl nişancı tutup da Reisül Küttab'a bağlı olsun? Nişancı dediğimiz kişiye Reisül Küttab bağlıydı. Daha sonra 17. yüzyılın sonlarında arkadaşlar Reisül Küttablık makamını nişancılıktan ayrıldılar. Ve Reisül Küttab ülkenin Dışişleri Bakanı konumuna geldi. Ve aynı zamanda Rüus Amedi Beylikçi tahvil kalemleri de yine Reisül Küttab'a bağlı kalemlerdir ki diplomatik ilişkileri yürütülmesine ona kolaylık sağlamışlardır. Dolayısıyla nişancı zaten Reisül Küttab'ı bünyesinde barındıran bir kurum ve görevliydi. Dolayısıyla Reisül Küttab'a bağlı kalem görevlisi diyemeyiz kendisine. Evet. Osmanlı Devleti'nde padişahlar tarafından onaylanan kanunlar aşağıdakilerden hangisine kaydedilirdi diyor. Şimdi padişahlar tarafından onaylanan dediğine göre arkadaşlar ne arayacağız biz burada? Demek ki padişahın önüne bu kanunları birileri hazırlamış, padişah da bunu onaylamış, doğru mu? Tevki etmiş. Yani bu noktada padişahın önüne kanun yaparak getirme yetkisi bulunan kurum ve kuruluş hangisidir? Divan-ı Hümayun'dur. Divan-ı Hümayun'da alınan kararlara biz ne kararlar diyorduk? Mühim kararlar. Yani mühim kararların alındığı yerlerdeki kararların kaydedildiği defterler hangisiydi? Mühimme defterleriydi. Yani mühimme defterleridir değerli arkadaşlarım. Mühimme defterleri Divan-ı Hümayun kararlarının alındığı defterlerdir. Dolayısıyla arkadaşlar Divan-ı Hümayun kararlarını da padişah ne yapmıştır? Onaylamıştır, tevki etmiştir. Şeriye sicilleri arkadaşlar her türlü mahkeme kayıtlarının ele alınmış olduğu siciller, defterlerdir. Tereke kayıtları, tereke zaten anayasa derslerinizden biliyorsunuz. Arkadaşlar miras demek, miras kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Adaletname devletin herhangi yapmış olduğu bir yanlışlığı düzeltmesidir arkadaşlar. Adaletname yayınlamasıdır. Tahrir defterleri arkadaşlar biliyorsunuz ki her türlü Osmanlı Devleti'nde özellikle tımar sistemindeki tımar kayıtlarının tutulmuş olduğu defterlere verilmiş isimdir arkadaşlar. Yine içerisinde nüfus bilgileri de yer almaktadır tahririn. Bölgenin sosyolojik yapısıyla ilgili de bizlere bilgi vermektedir. Evet, 9. sorum Ceyhan. 10. soruda demiş ki yukarıda verilen mahkeme türlerinden hangileri Tanzimat dönemi öncesinde faaliyet göstermiştir? Tanzimat dönemi öncesinde de faaliyet gösterdi dediğime göre demek ki klasik dönem mahkemelerine bakacağız. Konu anlatım videolarında biz klasik dönem mahkemelerine ne yapıyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki 3 çeşide ayrılıyor Osmanlı Devleti'nin klasik dönem mahkemeleri. Birisi şer'i mahkemedir. Bir tanesi arkadaşlar konsolosluk mahkemesidir ki ayrıcalık vermiş olduğumuz ülkelerin temsilcilerinin mahkemelerinin görüldüğü yerlerdir. Yine arkadaşlar bir diğeri ise cemaat mahkemeleridir. Cemaat mahkemelerinde de yine Müslim gayrimüslim kişilerin davaları görülürdü. Ama biz arkadaşlar ticaret mahkemelerinin ne zaman ortaya çıktığını düzeltiyorum. Nizamiye ve ticaret mahkemelerinin ikisinin birden ne zaman ortaya çıkartıldığını görmekteyiz. Tanzimat dönemiyle birlikte ortaya çıkartıldığını görmekteyiz. Zaten arkadaşlar Nizamiye mahkemeleri ve ticaret mahkemelerinden ticaret mahkemesi dediğimiz şey bir noktada konsolosluk mahkemelerinin de yerini almıştır diyebiliriz aslında. Bu noktada sadece bir seçeneğinde yer alan şer'i mahkemeler kimin dönemindedir arkadaşlar? Kimin dönemi demeyeyim, düzeltiyorum. Tanzimat öncesinde de var olan mahkemedir. Ancak Tanzimat öncesinde Nizamiye mahkemesi veya ticaret mahkemesi yoktur. Evet. 11. soruma geldiğimde ordu kısmından soru gelmiş. Burada diyor ki yukarıdaki askeri birliklerden hangileri devletten maaş alırlar diyor.
Top arabacıları, silahtarlar, tımarlı sipahiler. Arkadaşlar tımarlı sipahiler defalarca söylüyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Gelirleri neyden karşılanır? Topraktan karşılanır. Devletin hazinesinden maaş almazlar. Ancak şu görmüş olduğunuz top arabacıları ve silahtarlar dediğimiz bölüm doğrudan nereden? Hazineden maaşları karşılanır. Dolayısıyla bize hangileri devletten maaş alır dediğine göre cevabımız Denizli olacaktır. Tımarlı sipahiler arkadaşlar gelirleri topraktan, tımar sisteminden karşılanmıştır. Evet. Geliyorum 12. soruya. 12. soruda arkadaşlar diyor ki aşağıdaki askeri birliklerden hangisinin kökeni gayrimüslim değildir diyor. Arkadaşlar Martoloslar, Voynuklar, yine bunlar zaten arkadaşlar doğrudan Hristiyan kökenlidir. Voynuklar mesela Hristiyan at bakıcısı Bulgar Hristiyanlardan oluşan birliktir. Yani ahırlarla, atlarla falan ilgilenirler. Martoloslar yine dağ geçitlerinde falan görev yapan Hristiyan unsurlardır. Yine bunların içerisinde baktığımız zaman arkadaşlar biz Yeniçerilerin neyden geldiğini biliyoruz. Yeniçeriler devşirme usulünden gelmişlerdir. Yani köken olarak baktığımız zaman Hristiyanlardır. Zaten Yahudiler ne yapılamaz arkadaşlar? Devşirilemez. Bunu biz bilmekteyiz. Yine Bostancılar dediğimiz arkadaşlar Kapıkulu Ocağı'nın içerisinde de bağlantılı olup aslında Kapıkulu Ocağı'nın içerisinden yetişen askerler içerisinden seçiliyorlar. Nasıl seçiliyorlar hocam bunlar? İşte uzun boylu, işte efendim kalıplı askerleri bostancı olarak görevlendirip aynı zamanda İstanbul'da liman ve sahillerde görev yapıyorlar. Ama daha önemli bir görev olarak sarayların ve köşklerin güvenliğinden sorumlular. Yani bu adamlar doğrudan doğruya mesela Vezir-i Azam'ın köşkünü koruyor veya arkadaşlar sarayı koruyorlar. O yüzden iri yarı çocuklardan oluşuyor ve bunlar da devşirme kökenli oluyorlar. Ama tımarlı sipahiler arkadaşlar Türkmenlerden oluşmaktadır. Eyalet askerleridir ve Türkmenlerden oluşmaktadır. <clears throat> Evet, geliyorum. Osmanlı Devleti'nin Batı tarzı ilk askeri teknik okulu olan Hendesehane'nin kurucusu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. İşte bu kişi Humbaracı Ahmet Paşa. Bir önceki videomuzda da arkadaşlar konuşmuştuk. Humbaracı Ahmet Paşa ne yapıyordu arkadaşlar? Humbara ocağını ıslah ediyordu. Ancak aynı zamanda Hendesehane dediğimiz kara mühendishanesinde kurulmasını sağlamıştır. Bunların içerisinde Baron de Tott dediğimiz kişi kim arkadaşlar? Yine 3. Mustafa döneminde getirilmiş olan sürat topçuları ocağını ıslah etmiş olan batılı bir uzmandır. Ebubekir Ratip Efendi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin göndermiş olduğu geçici elçilerden bir tanesidir. Viyana'ya gönderiliyor bu da. Koca Ragıp Paşa yine 3. Mustafa döneminin sadrazamıdır arkadaşlar. Islahatlarda önemli bir şahsiyettir. Giuseppe Donizetti. Donizetti Paşa ise arkadaşlar kimdir? İtalyan Donizetti Paşa geliyor. Kardeşiyle birlikte geliyor. Donizetti kardeşler arkadaşlar. Burada Mehterhane'nin yerine geliyorlar. Yeniçeri Ocağı kaldırılınca Mehterhane'yi de kaldırıyorlar ve Batı tarzında arkadaşlar marşların yapılması için falan bando okulunun idare edilmesi için bu kişiler ıslahatlar yapıyor. Hatta 2. Mahmut için Mahmudiye, Abdülmecit için Mecidiye marşlarını da besteliyorlar diyebiliriz. Yani müzik aklımıza gelecek. Müzik, bando okulu. Askeri bando tabii.
Evet, 14. soruma geldiğimde diyor ki Osmanlı'nın klasik ekonomi anlayışında 1-2-3 sistemlerinden hangileri uygulanmaktadır? İaşecilik defalarca soru geldi. Diğer ismiyle arkadaşlar neydi? Provizyonizm diyorduk değil mi bu? Ne hocam? İaşe zaten mal demektir. Doğru mu? Yeteri kadar arkadaşlar mal bulundurmadır. Yani payitahtın, İstanbul'un, ordunun ve halkın ihtiyaçlarını karşılayacak seviyede mal bulundurulması anlayışına iaşecilik ismini veriyoruz. Fiskalizm. Fiskalizm aslında her devletin, her kişinin bile hedefidir arkadaşlar. Gelirlerin üst seviyeye, giderlerin alt seviyeye indirilmesi unsurudur. Yine bu ekonomik politika, bu anlayış uygulanmak istenmiştir. Merkantalizm ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ekonomik politikası değildir. Merkantalizm 16. ve 17. yüzyılla birlikte artık dünyada zenginliğin değerli madenlerle, gümüş, altın gibi madenlerle ölçülmüş olduğu bir sistemdir ve Osmanlı ekonomisine coğrafi keşiflerden sonraki süreçte zarar vermiştir. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı bir sistem değildir arkadaşlar. Dünyadaki anlayıştır. Dolayısıyla hangileri uygulanmaktadır dediği için 1-3 seçeneklerinin yer aldığı Denizli bizim sorumuzun cevabı olacaktır. Evet. İkinci Bayezid döneminde diyor yaşamış olan Osmanlı Hat ekolünün öncüsü ve hattatların kıblesi olarak bilinen ünlü hattat aşağıdakilerden hangisidir? Kıbletül Hattat olarak bilinen kişiyi soruyor arkadaşlar. Şeyh Hamdullah'tır arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Diğerleri kimdir hocam? Yine arkadaşlar burada mesela Hafız Osman'ı görüyoruz ama Hafız Osman 17. yüzyıldadır. Beyazıt döneminde değildir. O da bir hattattır. Amasyalı Yakut arkadaşlar 13. yüzyıl döneminde yaşamıştır. Türk İslam tarihi dönemindeki kültür medeniyette işliyoruz biz Amasyalı Yakut'u arkadaşlar. Türk hattatlığının nasıl arkadaşlar öncüsü olarak da aslında kabul edilebiliyor. Ama Osmanlı Devleti'nde 2. Beyazıt dönemindeki Kıbletül Hattat'tan bahsediyor bize soru. O yüzden Adana'dır. Yine Levni önemli bir minyatürcü, hangi dönemin? Lale Devri'nin önemli minyatürcüsüdür. Yine Hoca Saadettin ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde nedir arkadaşlar Hoca Saadettin? Tacü't Tarih adlı eserin yazıcısı olan bir tarihçidir Hoca Saadettin. Evet. Cevabı işaretledik mi? İşaretledik. Osmanlı Devleti'nde uygulanan vakıf sistemi içerisinde vakfın yöneticisi olan kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Daha önce aslında benzer bir soru vakıflarla ilgili görmüştük arkadaşlar. Orada konuşmuştuk. Ne dedik? Mütevelli heyeti demiştik değil mi? Mütevelli heyeti neydi? Yönetici kadroya verilen isimdi. İdare eden kadroya verilen isimdi. Bu noktada mütevelli dediğimiz kişi de arkadaşlar vakfın yöneticisidir. Muhsır kimdir arkadaşlar? Muhsır ağalar vardır. Bunlar Yeniçerilerin geceleri, Yeniçeri Ocağı'nın bozulmaya başladıktan sonra geceleri İstanbul'da asayişsizlik çıkarmasının önüne geçmek için muhsır ağalar vardır. Yani oradaki işte Yeniçerilerin herhangi bir esnaftan haraç almasını veya sarhoşluk, taşkınlık yapmasını önlemek amacıyla muhsır ağalar vardır. Fakih arkadaşlar nedir? İlim sahibi kişilere verilen isimdir. Muhit müderris yardımcılarıdır. Nakibül Eşraf ise peygamber soyundan gelen seyit ve şeriflerin kayıtlarını tutan kişilere verilen isimdi. Cevabımız Adana'dır.
Buyurun. 17. soruda diyor ki aşağıdaki mimari yapılardan hangisi batı tarzında inşa edilmiştir diyor. Şöyle eserlere bakıyorum. Nuri Osmaniye'yi gördün ama hemen atlama. Yani tamam batı tarzı olduğunu biliyorsun. Ancak sana aşağıdaki seçeneklerde de belki batı tarzı bir şey olabilir. Bakalım, inceleyelim. Anadolu Hisarı kimin döneminde yapılmıştı? Yıldırım Bayezid döneminde İstanbul'un fethine yardımcı olması için yapılmıştı. Yine arkadaşlar Güzelce Hisar zaten arkadaşlar aynı manaya geliyor. Yine Süleymaniye Külliyesi yani Süleymaniye Camii'nin bulunmuş olduğu ortamdan bahsediyor. Mimar Sinan tarafından yapılıyor. Selimiye Camii Edirne'de yine arkadaşlar Mimar Sinan'ın ustalık eserim demiş olduğu eser. Bunların hepsi klasik dönem mimari eserleridir ve bunlar Batı tarzında yapılmamıştır arkadaşlar. Ancak Nur Osmaniye Camii Osmanlı Devleti'nin Batı tarzındaki ilk dini eseridir ya da Batı tarzı ilk cami diyebiliriz. Peki sivil deseydim ne olacaktı? Sivil olsa 3. Ahmet Çeşmesi olacaktır değerli arkadaşlarım, değil mi? Burada dini mimari bu. Evet. Cevabımız Adana seçeneği. 18. soruya geldiğimde 18. soruda diyor ki Osmanlı'da müzecilik faaliyetlerini başlatan kişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kendisi arkadaşlar aynı zamanda tabii Osmanlı Devleti'nde Sanayi Nefise Mektebi dediğimiz Güzel Sanatlar Akademisi'nin kurucusudur. Ancak müzecilik faaliyetlerini de başlatmış olup İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin de temellerini atan kişi Osman Hamdi Bey olacaktır arkadaşlar kendisi. Burada arkadaşlar Güllü Agop dediğimiz modern Osmanlı tiyatrosunun temelini atan, kuran kişidir. Levni'den az önce bahsettik, minyatürcüydü. Şeker Ahmet Paşa arkadaşlar Osmanlı'da Batı resminin öncüsü olarak kabul edilir ki 2025 KPSS'de anayasa güncel kısmında soru olarak geldi. Ayvalar ve narlar tablosunu koymuşlardı. Görselli bir soru. Dede Efendi de bir müzisyendir kıymetli arkadaşlar. Evet, cevabımız Osman Hamdi Bey. Aşağıdaki eğitim kurumlarından hangisi diyor müzik alanında eğitim vermektedir diyor arkadaşlar. Darül Hendese nedir arkadaşlar? Tıp diyorum ya, matematik ve geometri alanında eğitimler veriyor. Darülfünun genel manada üniversite anlamına gelmektedir arkadaşlar. Yine burada Darül Maarif dediğimiz arkadaşlar eğitim kurumu, Batı tarzı eğitim kurumu açılmıştır. Yine Darül Muallim'in erkek öğretmen okuluna verilen isimdir. Arkadaşlar müzik alanında eğitim veren hangisidir? Darül Elhan'dır ki zaten Cumhuriyet tarihimizde Darül Elhan neye çevrilecektir? Konservatuara çevrilecektir arkadaşlar. Dolayısıyla Darül Elhan'da müzik faaliyetleri yapılmıştır. Mesela Darül Bedai'de de neydi? Tiyatro faaliyetleri yapılmıştı değil mi? Cumhuriyet tarihimizde İstanbul Tiyatrosu'na çevrilmişti. Buyurunuz. Osmanlı Devleti'nde 1-2-3 devletlerinden hangilerinin okulları bulunmaktaydı? Aslında inkılap tarihinde yabancı okullar sorununu genelde biz Fransa'yla falan yaşıyoruz ama evet birçok devlet ülkemiz içerisinde okul açmıştır. Günümüzde de Amerikan kolejlerini falan böyle kulağına pelesenk olmuş. Amerika'nın olduğunu anlayabilirsin. O anlaşılabilir bir şey. Japonya arkadaşlar çok uzak gelsin ama arkadaşlar burada bilmediğin İran olabilir. İran'ın da bizim ülkemizde okulları Osmanlı döneminden beri vardır. Bu noktada biz 1-3 seçeneklerini ele alabiliriz. Bunu da öğrenmiş olduğun seçeneklerden Ceyhan bizim cevabımızı karşılar niteliktedir. Japonya'nın yok ancak Osmanlı dönemi için konuşuyorum. İran'ın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin vardır. İran'da yanılıyor olabilirsin ama hani boş bırakabilirsin belki bilmiyorum diye ama öğrenmiş o. Evet, diyor ki yukarıdakilerden hangileri Sahn-ı Seman medreselerinin ihtisas alanları arasında yer alan bölümlerdendir? Sahn-ı Seman Fatih Sultan Mehmet döneminde açılmış olan medreseden bahsediyoruz değil mi? Hangileri bunların ihtisas alanları içerisinde yer alıyor? Darül Kurra yani Kur'an eğitiminin verilmiş olduğu bölümler yer almaktadır. Darül Nefise arkadaşlar, Darül Nefise aslında Sanayi Nefise Mektebi için de kullanılan terim. Darül Nefise bu 1800'lü yıllarda yani 19. yüzyılda ortaya çıkmış olan eğitim kurumlarıdır veya arkadaşlar kuruluşlardır. Bu noktada Sahn-ı Seman medreselerinin biz temelinin 15. yüzyıla dayandığını biliyoruz. Yani Darül Nefise'yi kabul edemeyiz. Darül Tıp ise yine tıp eğitimlerinin verilmiş olduğu medreselerdir arkadaşlar. Bu noktada da Sahn-ı Seman medresesinin ihtisas alanları içerisinde yer almaktadır. Yani cevabımız 1 ve 3 seçeneklerinin yer aldığı Denizli olacaktır 21. sorumuzda. Anlaştık mı? Darül Nefise kabul edilemez. 21-22. soruya geldiğimizde Osmanlı Devlet Yönetiminde veraset alanında ilk düzenlemeyi yapan padişah hangisidir demiş. Az önce aslında onu buraya bir yere yazmıştık herhalde. Neyse kaybettik, çok önemli değil. Kimdir arkadaşlar? Bu düzenlemeyi yapan kişi 1. Murat'tır. Yani arkadaşlar Hüdavendigar'dan bahsediyorum. 1. Murat ne yapmıştı? Ülke padişah, ülke konuşamadım ya. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı değil. Ülke kimindir arkadaşlar? Padişah ve oğullarınındır anlayışına geçmiştir. İlk düzenleme 1. Murat döneminde yapılıyor. Arkadaşlar seri seri konuşunca 22. soruda artık ben de düştüm. Kusuruma bakmayın. Evet, cevabımız Bursa seçeneğidir. Ne dedik? 1. Murat'tan sonra 2. Mehmet yani Fatih yapmıştı. Fatih'ten sonra da 1. Ahmet yapmıştı. Osmanlı veraset sisteminde toplam 3 değişikliği görüyoruz. Ama bizim burada ilk düzenlemeden soruda tabi tutulmuşuz. Cevabımız Bursa'dır. Evet değerli arkadaşlarım, 17. testimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. 18. testten devam ediyoruz. Hoşçakalın.